Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu izlemeniz belki de ileride yaşayabileceğiniz muhtemel bir kazayı önleyebilir. Bu yüzden lütfen sonuna kadar dikkatle izleyin. Aklınızda daima tutmanız gereken çok önemli bir detay var. Elektrikli araçlarda batarya tamamen doluyken rejeneratif frenleme sistemi kendini azaltabilir ya da tamamen devre dışı bırakabilir. Bu aracın aldığı enerji geri kazanımını kesmesi anlamına gelir. Tabii ki mekanik frenler tıpkı fosil yakıtlı araçlarda olduğu gibi sorunsuz çalışır. Bunda bir problem yok. Ancak sizin alıştığınız yavaşlama davranışı aniden değişebilir. Şöyle düşünün. Kıvrımlı bir dar yolunda aşağı doğru inerken her zamanki gibi ayağınızı gazdan çektiğinizde aracın rejenerasyon ile yavaşlamasını beklersiniz. Ama batarya tamamen doluysa araç rejenerasyon frenini bir anda kesebilir. Siz o anda fren pedalına basmazsanız araç yokuş aşağı hızlanmaya başlar. İşte siz bu değişikliği fark edip frene basana kadar geçen birkaç saniyelik gecikme tehlikeli bir duruma yol açabilir. Bu durum sadece yayla yollarında değil, otoyollarda bile başınıza gelebilir.